İzmir'e akıntı, dalga, rüzgar, su girişi güneyden geliyor. Urla, Güzelbahçe, Narlıdere kıyıyı yalayarak gelir. Karşıyaka'nın orada bu iç körfezde döngü yapar, kuzeyden çıkar. Hakim rüzgar ve hakim akıntı bu. Geldi, çıkamıyor. Çıkabilmesi için, temiz suyun girebilmesi için Karşıyaka'dan itibaren ta Degaj burnuna kadar sirkülasyon kanalı, yani orada bir kanal derinleştirilecek. Buradan gelen su oradan rahatlıkla çıkacak.
Benden önceki dönemde Aziz Başkan bir bilim kurulu oluşturuyor. İki tane kanal kararı çıkıyor. Bir tanesi navigasyon kanalı, Körfez'e su seviyesi daha derin e, gemiler de girebilsin diye açılması öngörülüyor. Kuzey tarafında da, yani Karşıyaka sahilinde de bir sirkülasyon kanalı yapılması öngörülüyor. Bu da körfezin içindeki o sığlaşma nedeniyle körfezin akıntılarının hafiflediğini ama bir sirkülasyon kanalı açılırsa temiz su akıntısının güçleneceğini söylüyor. Her ikisi de güzel fikirler. Fakat iki yüz milyon euronun üzerinde bir bedeli vardı. iki bin on sekiz yılı yaklaşık maliyetleriyle.
dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ile birlikte proje yapılabilmesi için su derinliklerini, sirkülasyon özelliklerini vesaire uzunca bir süre, sanıyorum beş altı sene sürdü. Bir bilimsel çalışma yapıldı ve bir rapor alındı. Kuş Cenneti açıklarında projeyle iki tane ada öngörüldü ÇED raporunda. Ada yapılacak. Bu denizden çıkan çamur oraya konacak ve orası doğal yaşam adası olacak. ÇED raporundan sonra Devlet Demiryolları'nın navigasyon kanalı için uygulama projesi ihalesine çıkması gerekiyordu. Büyükşehir'in de adanın ve e, sirkülasyon kanalının uygulama projesine çıkması gerekiyordu. Benim zamanımda projeye çıktık. Ben görevi bıraktıktan sonra proje bitti. Büyükşehir'e o proje teslim edildi. Benim e, görevim bitince benden sonraki yönetim doğal olarak kendi kendini körfez temizleyecek, müdahale edilmeyecek diye e, o şeyi, e, uygulamayı yapmadı.
Geçen beş yılda Tunç Soyer zamanında bu konuyla ilgili hiçbir çalışma yapılmış değil. Çünkü kendileri bunun doğru olduğuna inanmıyorlardı. Bir kanal çalışması yapılmasını istemiyorlardı. Yani böyle bir çalışmalar olmadı. O nedenle Körfez tabanında biraz daha kirlilik biriktirdi ve bu arada mevcut olan hafif akıntı da tamamen durdu gibi görünüyor açıkçası yani.
Ama bizim daha önce bu kirlenmeyi durduracak çözüm üretmemiz lazım. Çünkü kirlenme devam ettiği sürece siz istediğiniz kadar sirkülasyon kanalları açın, o kirlenme bu şehri olumsuz etkilemeye devam eder. Sirkülasyon kanalı E, temiz suyun akıntısını artıracak bir şey. Kirlenmeyi durduracak bir şey değil ki. Dolayısıyla biz asıl bu kirlenmeyi önlemek için ne yapmalıyız dedik ve gerçekten bir bilim kuruluyla adına Yaşayan Körfez dediğimiz bir stratejik plan hazırladık. Üç ayağı var bu stratejik planın. Biri karada yapılması gerekenler, biri kıyıda yapılması gerekenler, bir de denizde yapılması gerekenler. Bir yağmur suyu pis su ayrıştırma, iki de derelerin temizlenmesi gerektiğini gördük. Bunlar karada yapılacak çalışmalardı ve burada muazzam yol aldık. Kıyıda yapılacak çalışmalar bu arıtma tesislerinin kapasitelerinin büyütülmesi gerektiğini gördük. Bir de tabii burada sürekli körfezin içinde çamur temizliği yaptık.
Körfez'in iki tane sahibi var. Bir tanesi Devlet Demiryolları limanı işlettiği için. Bir tanesi Büyükşehir Belediyesi çevreyi korumak için. Bu ÇED raporunu ve projeyi ikimiz birlikte çıkmak zorundaydık. Ben bu hazırlıkları yaptıktan sonra İZSU'yla birlikte Binali Yıldırım Bey'e bağlıydı Devlet Demiryolları. Onunla oturduk, konuştuk, ikna ettik. Bu projeye ÇED raporuna beraber çıktık. Ve uzun çalışmalardan sonra çok düzgün bir ÇED raporu çıktı. ÇED raporunu aldık. Bizi ilgilendiren sirkülasyon kanalı, onları ilgilendiren navigasyon kanalı. Bir çıbanbaşı daha çıktı. iki bin on dört yılında Sayın Binali Yıldırım adayı olunca Körfez'de tüp geçit diye bir proje. Hemen ben bunun yapacağımız sirkülasyon kanalına etkisi ne diye çalıştırttım. Sirkülasyon kanalında akıntı yüzde elli civarında artıyor. Ama tüp geçit yapılırsa yüzde ona düşüyor. yüzde ona düşünce o yatırımı yapmanın hiçbir anlamı kalmıyor.
iki bin on iki yılında Aziz Başkan bir şeyler yapılması gerektiğini düşündüğü için ve tamamen iyi niyetle biz bu kısmını üstleniriz demiş. Tıpkı benim şu anda Çevre Bakanlığı'na siz bu çalışmayı yaparken biz de size yardımcı oluruz demem gibi aynı şey. Yani tamamen böyle ama kesinlikle bakanlık sorumlu, yani kesinlikle.
Bakanlığın müdahil olmasında hiçbir mahsur yok. Olsunlar, bir zarar gelmez. Ama sorumluluk Büyükşehir Belediyesi'nde. Yasal sorumluluk Büyükşehir Belediyesi'nde. Yağmur suyu pis su ayrıştırma işi Büyükşehir Belediyesi'nde. Arıtma tesislerini çalıştırma, revizyonunu yapma, yenilerini yapma Büyükşehir'de. E, derelerin e, teressübatını toplama Büyükşehir'de. Körfez'in dere ağızlarında biriken çamurunu toplama işi Büyükşehir'de. Peki bakanlık nerede? Sorumluluğu nerede bakanlığın? İki yerde. Bir, derelerin kaynağından itibaren kirlenmesini denetleyecek, cezalar, yaptırımlar uygulayacak, engelleyecek. Bakanlığın yetkisinde. İki, navigasyon kanalı, sirkülasyon kanalı. Çevre Şehircilik Bakanlığı gelsin, navigasyon kanalını yapsın, sirkülasyon kanalını yapsın, derelerdeki, körfezdeki denetimlerini artırsın. Onların vazifesi bu. Ama onun dışında körfezin yüzde doksan sorumluluğu Büyükşehir Belediyesi'nde. Bundan kaçamazsınız. Bundan uzaklaşamazsınız. Bunu yok sayamazsınız.